Bir arkadaşımız diyor ki arkanızdaki kitaplık eğri duruyor. Zemin eğri arkadaşlar. Gündem Beşiktaş'tasınız. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle isteğimi de biliyorsunuz. İzlenmek istiyoruz. Kanalımız büyüsün istiyoruz. O şefkatli parmaklarınızın çalışması halinde videolarımızın dünyanın öbür ucunda yaşayan Beşiktaşların da önüne düşmesini istiyoruz. Bu tabii ki arzu. Sizin de gelişiniz önemli. Beşiktaş'ı ne kadar önemsediğimi biliyorsunuz. Ki Beşiktaş'ın bu ligde olması, yarışmacı kimliğine geri dönmesini ve Türk futbolunda buna ihtiyacı olduğundan söz etmiştim. Niye? Çünkü iki takımlı ligin keyif vermediğinden bahsetmiştim ki biri zaten başını almış gidiyor ve bu noktada takımları suçlayan kitleler de var. Nasıl mı? Mesela Beşiktaş transferden kaçınıyor. Yapmış olduğu transferler büyük isimlerle dolu değil. Tam da bu anlamda Beşiktaş iki transferini bitirdi. Sırada iki transferi daha var. Fakat son günlerde gelişecek olan transfer akımının art bahtına ne çıkarsa değil de fırsat transferleri olması gerektiğinden söz ediyorduk ve olacağından da. Belki ben bu videoyu yayına vermeden evvel yeni isimler de kapa düşebilir. Bu anlamda Beşiktaş'ın da yapacak oldukları bir ayrı kıymetli. Beşiktaş'a solist değil, az solistler lazım. Bu anlamda elindeki malzemeyle yarışamayacağını herkes biliyordu. Zaten Beşiktaş bu aralar maç yapmıyor. Daha ziyade transfer yapıyor. Demiştim, demeyi de sevmiyorum arkadaşlar. Ama öyle de oldu. Beşiktaş şapkadan çıkan transferler yapacak demiştim. Üzülerek belirtiyorum çünkü çoğu zaman işaret ettiğimizde isimler oluyordu. Hani biz de scout gibi ve mesleğimiz gereği dünya futbolunu elimizden geldiğince takip etmeye çalışıyoruz. Fakat gittiği isimler de olmuyor değil. Mesela son transfer yirmi milyon euroya patladı ve soru işaretlerini de beraberinde getirdi. Bilindik isimleri istiyorlar. Sağlıklı olan, sakat olmayan, sakata gelmeyecek isimleri isteyen taraftarlar var ki bunda da gayet haklılar. Risk almamalı, zar transferi yapmamalı. Özellikle bazı büyük transferler, yani büyük dediğimiz maliyeti yüksek transferler korkutucu oluyor. Şimdi biz ne demiştik? Beşiktaş, Laurent, Kerem Aktürkoğlu, Jones Browne, Çerni gibi ve hatta sizin çok çok isteyip de mesaj yağmuruna tuttuğunuz Sancho transferlerini göremeyecekler gibi. Ama bir takım gelişmeler de yok değil. Zaten yapılan iki, son iki transferin biyografisini öğrendiniz. Kimisi de transferleri kazık olarak yorumluyor. Oradan başlayalım arkadaşlar. Futbolcular hakkında bazı detaylar aktaracağım. Biraz ben de kalın istiyorum. Birçok yorumun ortak kanaatini aldım. O ortak kanaatte bu transferleri kim yapıyor diye soranlar, kulüp elektrik faturalarını ödeyemezken son ilk sezonda yirmi gol atan adamı kulübün transfer rekorunu kırıp yirmi milyon euroya alıyor. Yani yirmiye yirmi. Fakat oyuncu hakkında bilmediğiniz şeyleri de aktaracağım. Bakın, bu yanlış düşünceden de kurtulabilirsiniz. Benim transferdeki tek sorum oyuncunun sağlığı. Çünkü Beşiktaş santrafor değil forvet aldı. Bunu ayırt etmek lazım.
Ve işin komik yanı bu transferleri savunan enayilerin olması. Başvurdukları argüman ise dört yıl önceki geçmişi fenasından bir kazık oldu diye yorumlayanlar var. Bakın benim yapılan iki transferden bilgim yoktu. Fakat ve dediğim gibi şapkadan futbolcu çıkaracaklar ki bu söylemde bulunmuştum ve öyle de oldu. Sadece bakın sadece bu transferi iki yönlü eleştireceğim. Bir, forvet transferini yirmi milyon euro nasıl ödedikleri. İki, alınan savunmacının sakatlık geçmişi, parlak geçmişi ve bu yüzden ben de endişe duymuyor diyelim. Arkadaşlar Ndidi, Rafa Silva, Orkun, Abraham Beşiktaş'ın yıldızlarıdır. Geriye kalan oyuncularsa sadece tamamlayıcı oyuncular ama yakın, yani geriye kalan oyuncular da onlara yakın olmalı ki denge sağlanabilsin. Bir takımın şampiyonluktan bahsedebilmesi için kaliteli tam kadrosu olmalı. Tam kadro olmalı. Bakın tam kalite olmalı. Zaten Beşiktaş da böyle şampiyon olmuştu. Ya şampiyonluk dönemlerine bakın. Aboubakar'ın enzimde olduğu veya Talisca'nın varlığının olduğu zamanlarda veya veya diğerleri saymakla bitiremeyiz. Tam kadro iyiyken şampiyon olunuyor. Defolar var. Kalitede tam anlamıyla yerine oturmuş değil. Bu defolarda mesela yeni transfer Jurasek hala hazır değil. Defoların var olmasına var ama transferlerde gelen takım futbolcular acaba, acabalar da var. Çehreyi nasıl değiştirecek veya değiştirebilecekler mi? Şimdi zamana bırakılacak transferler olduğunu söyleyebilirim. Yorumlamak açısından bakarsınız oyuncu e, tıpkı Fenerbahçeli stoperin de yaşadığı sakatlıktan çıktığı için onun gibi geri dönüşü olabilir, geri dönmüş olabilir. Ama hep olabilirlerden bahsediyoruz. Tehlikeli durumda bu. Son günleri bekleyin dediğimde kastım bu da değildi arkadaşlar ama hani o torbadan fırsat transferleri, flash transferler olarak çıkabilir diye ama Beşiktaş sakatlara gelmemek adına bu transferleri yapacağı yerde sakata gelmiş isimlere gittiğinden söz edebiliriz. Şu an için bu portrede, bu fotoğrafta bunları söyleyebiliriz. Çünkü iki oyuncunun da yaşamış olduğu sakatlıklar var. Birisi çok ağır sakatlık ve yeni transfer Calo'yu tanıyalım. Ağır sakatlık yaşayan futbolcu soru işaretlerini fırsat transferleri iyi olarak olarak da yorumlamamalı. Soru işaretleriyle dolu. Sabır ve sağlıklı olmak lazım diyenler var. Büyük isim ama ya tutarsa transferi oldu. Şimdi sakat futbolcuyu almak neyin kafası? Bunu sorabilir. Neyin kafası? E Beşiktaş'ın zaten savunması sakat ve siz oraya sakatlık parlak geçmiş olan ve bu yüzden son zamanlarını bedava geçiren, oynamadan geçiren ve bir an evvel hani Beşiktaş'ta da var ya çıksınlar da kurtulalım dediğiniz futbolcuları aynı şekilde aldığınız takımlarında bir an evvel göndermek için çırpındığı futbolcuyu kapıyorsunuz ve bunun ilaç olacağını düşünüyorsunuz. Ha, geri dönüşü olursa başka. Bakın Oyuncu sağlıklıyken oldukça iyiydi fakat şu anda değil. Şu anda evet sağlığına kavuştu fakat yeniden nüksedecek endişesi de var. Yani yarı yolda bırakabilir. Yarınlarda düşünce bir an evvel kurtulalım da olabilir. Bunlara girmemek lazım. Hele ki Beşiktaş'sanız giremezsiniz. Yasaktır arkadaşlar, yasaktır. Beşiktaş bu tür transferlere giremez, girmemeli. Girdiği takdirde tepkiyi çeker. Şimdi arkadaşlar oyuncu iyi isim ama dediğim gibi sakatlıktan çıktığından dolayı soru işaretleriyle dolu. Ben olsaydım böyle bir transfere girmezdim. Şu an için sarı kart göstereceğim. Neden? Ne vereceğini bilmediğimden ötürü. Oyuncuyla ilgili müthiş eleştiriler var. Bakın müthiş eleştiriler ama bu konuda sizi rahatlatacağım. Niye rahatlatacağım? Çünkü santrafor değil arkadaşlar. Oyuncuyu santrafor olarak görenler var. Beşiktaş bir santrafor transferi yaptı diye düşünenler var ama değil. Skor üretkenliğinin kısıtlı olmasının sebebi de bu. Haliyle Beşiktaş bu transferi yaparken golcülüğüne değil, bağlantı oyuncusu olup olmadığına bakarak yaptı. Gol rakamlarının yüksek olmama sebebi ceza sahası dışında gezici olması. Öne çıkan özellikleri hiç korkmaksızın gözü kara, sakınmaksızın fiziksel mücadelelere giriyor. Ayağını kafasını topa sokuyor arkadaşlar. Dediğim gibi ayaklarını tehlikeli noktalara çekinmeden sokabiliyor. Darbeye bağlı sakatlıkları da bu yüzden yaşıyor ve kavgayı da seven bir futbolcu. Yani mücadeleci oyuncu. Bağlantı oyuncusu mu? Evet. Topu önüne değil de daha ziyade ayağına isteyen futbolcu. Fiziksel gücü sayesinde topu saklayarak zaman kazandırabiliyor ve bilinçli yaptığını da söyleyebilirim. Bazen bunu Abraham koşu yapan oyuncunun önünü açmak adına, yani ona yol yapabilmek adına rakibin önüne geçerek, kapatarak yaptığından da söz edebiliriz. Ama tak tak oyuncusu olduğundan bahsedebiliriz. Bu arkadaşımız da tam tersi. Topu saklıyor, taşıyor, korkusuz giriyor ve uzun metrajlı da top taşıma özelliği var. Aboubakar'ın ilk geldiği yıllar aklınıza gelsin. Stratejik bir yatırım oldu. Forvet'te her noktaya alternatif olacak ama sağlıklı olursa. Çok faul alıyor. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Devamlı düşürülüyor ve Beşiktaş çok faul kazanacak. Ya stoperle ilgili de atladığım bir bilgi var. Hızlı ve atletik olduğundan söz edebilirim. Evet, sakat olmasa daha güzel cümleler kurabilirdik. Özellikle yirmi milyon euroluk transferin biraz evvel yapılan yorumlar gibi olduğunu düşünmüyorum. Düşünmediğimi aktarmak için yorumladım ve bahsetmek istediğim oyuncunun santrafor değil, gezici, bağlantı kurucu, ayağına top saklamayı bilen ve önüne top değil de ayağına topu isteyen ve uzun metrajlı koşular yapabilen, toplar çıkarabilen, çok faul alan, korkusuz, cesaretli futbolcu olduğundan söz etmekti amacım ve bunu da yaptığımı düşünüyorum. Fakat bu arada Beşiktaş'ta da ayrılıklar başladı. Mesela Chamberlain'den çıkıldı çok şükür.
bir nokta iki yüz elli bin euro söyleyince kolay geliyor değil mi? bir milyon iki yüz elli bin avroyu cebinize koyduğunuzu düşünün. Yani birine verdiğinizi düşünün. Kaç tane ev alır? Aynı şekilde son günleri bekleyin demin dediğim gibi de arkadaşlar yine transferler gelecek. Özellikle Kerem dedik, o dedik, bu dedik ama Beşiktaş'ın flash kanatlara ihtiyacı olduğunu ve hala bakın hala beklenen, arzu eden o sol kanadın inmemesi ki Sancho'yu mesaj manyağına çevirdiniz ama Beşiktaş'ın gündeminde değil. Gündeminde olmamasının sebebi on beş milyon euroluk maaşın olması. Ben kendi transferini bekliyorum arkadaşlar. Sağda da solda da oynayabilir. Beşiktaş istekli fakat bu transferi niye bitiremediği noktasında düşünceler, sorular var. Ben de soruyorum. Cevap oldukça relax geliyor. Yani olabilir de olmayabilir de gibilerinden ama büyük transfer olacağından söz edebilirim. Bu anlamda Beşiktaş'ı rahatlatacak transfer olacağından da söz edebilirim. Ama birçok da isim önerebilirim arkadaşlar. Ben de takip ettiğim için mesela Leipzig'ten Haydarevi'yi de alabilirler. Oldukça iyi oyuncu ve Laurent isminden çok söz etmiştim. Beşiktaş'ın ilacı olacağından da söz etmiştik. yirmi milyon euro işte ona verilirdi. Bakın ona verilirdi. Hem de sağlıklı futbolcu hem de sakatlığı bulunmayan yükselişte genç bir oyuncu Sassuolo yirmi milyon euroya bırakmaya razı. Bu transferi beklediğimde ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.